Tek seferde anlatacağım. Bakın. Ne niyetin varsa. Mesela Ya Rabbi borçlarımı kapatacağım. Bu niyetle İsmi Azam'a başlayacağız. İsmi Azam'ın çok uzun bir sohbet. Ben tek seferde anlatıyorum. Arkadaşlar iyi anlayın. Bakın. Tek tesbih tanesi. İsmi Azam için tek tesbih tanesi. Bunu 111 kere yapacağız. Bu yaptığımı 111 kere. Başlıyoruz. İyi anlayın. Tek tesbih aldık. 1. Allahu hu Melikun Semi'un Kadirun Kerim Halimun Latifun Alimun Mu'inun Sadık. Sonunda galgala var. Sonunda Sadık. Tek tesbih tanesi. Sonra mesela ne diyoruz? Ya Rabbi borcuma yardım et. Bu. Bak tek tesbihte 11 ismi okuduk. Peşine Ya Rabbi işte borcumu kapatmama yardım et. Bu kadar. 111 tesbih boyunca böyle yapıyoruz. Hepsinin sonunda mutlaka duasını yapıyoruz.